Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'ten herkese merhabalar. Bugünkü konuğum Usui Reiki eğitmeni İsmail Bülbül bizlerle Skype bağlantısıyla stüdyomuza konuk olacaklar. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bugün Reiki'den bahsedeceğiz. Son zamanlarda Reiki uygulaması çok popüler olmuş durumda. Reiki nedir ve nasıl uygulanır?
Reiki ilahi aydınlanmadır aslında. Ee, yani e, evrensel enerji, yaşam enerjisi, e, bu farklı bir şeydir. Doğa, doğada bulunan enerjidir. Adına biyoenerji dediğimiz enerjidir. Evrensel enerji ya da adına yaşam enerjisi denilen şey. Ee, Avrupalı bunu böyle tanımladığı için maalesef e, bize Avrupa'dan ne gelirse bizde kabulümüzdür diye her şeyi kabul edip öyle e, algıladık, öyle anlattık bugüne kadar ama Reiki farklı bir şeydir. Reiki ilahi kaynaktan gelir. Bir tek Reiki, yani adına Usui Reiki dediğimiz sistem, bir tek bu sistemle çakralar açılır, aura katmanları düzenlenir, kanallar ancak bu sistemle açılabilir. E, ve Reiki, yani Usui Reiki e, farkındalıklar yaratır bizde. E, ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum, e, etten kemikten bir varlık mıyım ben, yoksa gerçek nedir, bu yaşam nedir, dünya nedir, evren, galaksiler nedir gibi bir sürü sorgulamalar. İç dünyamızda bu sorgulamalar başlatır bizde. Ve bu sorduğumuz soruların hepsinin cevabı zaten bizdedir. Cevabı bizde olmayan hiçbir soru bizden çıkmaz. Ve bu cevaplar bulununca da kişi e, nihayetinde kendini bulmuş olur. Ve Rabbi ile bütünleşmeye doğru yol alır. Bu enerji ilahi enerjidir. Zaten kitabımızın adı da Reiki İlahi Aydınlanmadır. Usui adında bir zat, e, Japon, e, evet, yani kendisi zaten seyyah, e, gezileri e, sırasında e, öyle düşünülüyor. E, gezileri sırasında e, bir yerden bunu birinden inisiye yoluyla almıştır ve Japonya'ya gelince de adına Reiki demiştir. Rei ilahi, ki ise aydınlanma anlamındadır. Reiki'nin ortaya çıkışı e, Biraz önce de anlattığım gibi, biraz önceki bölümde söylediğim gibi, e, Reiki nedir e, sorusuna verdiğim cevapta olduğu gibi, e, evet, Usui adında bir zat, o işte gezileri esnasında bir yerde bunu aldığı düşünülüyor. Yani inisiye yoluyla. E, yalnız bir hikaye e, yani söylendi diyelim. Bu hikaye e, şöyleydi. E, Japonya'da bir manastırda bir rahip olan e, Usui adındaki zat e, bir çocuğun sorması sonucu, çocuğun sorusu şuydu, güya işte sözde olan soru şuydu. E, İsa, Hazreti İsa ölüleri nasıl diriltmişti, biz niye diriltemiyoruzdu soru. Ve bu soru e, Usui'yi etkilemiştir ve Usui e, arayışa çıkmıştır, dağa çıkmıştır. yirmi bir gün oruç tutmuştur. Kurama Dağı'nda yirmi bir gün oruç tutmuştur ve yirmi bir gün sonunda bu enerji ona gelmiştir. Şimdi bunu bilenler, bu hikayeyi okuyanlar, Reiki'nin böyle çıktığını zannedenler, e, evet şimdi de artık ben de dağa çıktım, işte benim Reiki'm de bu, filanca Reiki bu, işte e, rüyamda gördüm, işte bu filanca Reiki olsun, mağarada meditasyon yaptım, bu da falanca Reiki olsun, e, ne bileyim Mısır'a gittim, e, piramitlerde meditasyon yaptım, İşte bu da filanca Reiki olsun. Yani e, beş yüzü aşkın Reiki e, türedi. Maalesef e, Reiki'ye bu anlatımlar, bu hikaye çok büyük zarar verdi. Gerçek bu değil de e, gerçek mutlaka ve mutlaka e, Usui'nin herhangi bir yerde bunu inisiye yoluyla almasıydı. Ama işte oraya anıt mezar gibi bir şey de yapıldı sonradan. İşte e, anıt olarak bu hikaye oraya da yazıldı falan. E, yani kendini bilen, Avrupa'daki kendini bilen masterlar bunun böyle olmadığını bilirler ve orada kendi aramızda bunun böyle olduğunu düşünüyoruz. Yani e, herhangi biri tarafından, herhangi bir master tarafından e, uyumlandığı gerçeğini düşünüyoruz biz. Öyle hani dağ çıktı, dağda e, bu enerji ona geldi gibi bir şeyi biz kabul etmiyoruz. Biz oradaki e, masterlar grubumuz var bizim Avrupa'da, Almanya'da.
Onlarla birlikte biz bunu kabul etmiyoruz. Yani bunun böyle olmadığını düşünüyoruz.
Peki İsmail Hocam, Reiki nasıl yapılır?
Ellerimizden akan enerjidir Reiki e, ve kişiyi kişiyi e, daha çok kendine getirir. Yani kişinin kendi kendini tanımasına imkan tanır e, ve enerji kanallarından akan bu enerji kişilere, kendimize ya da başkalarına da bunu aktarabiliyoruz biz. E, elbette biz doktor değiliz, biz iyileştiriyoruz diye bir kavram yok ama faydalıdır. E, her